Merhaba merhaba. Bugün sizlerle tabii ki de kanalımız yeni açıldı. Beni bazılarınız biliyordur. Avenger Pro'dan Burhan. Yeni kanala geçtim. Gördüğünüz gibi skinim var şurada. Şunu şöyle. Videom için gerekli atalım. Neyse yeni kanala geçtim arkadaşlar. Nova skin'le yaptım ben buradan. Yani kendim yapamadım. İşte bugün sizlerle bu konu hakkında konuşacağım. Tabii ki de hemen başlayalım. Ses kaydı yapıyor mu yapmıyor mu diye bakmıştım. Arkadaşlar bir dakika. İlk önce şöyle başlayalım. Tam ekrana geçemeyeceğim. Özür dilerim. BB Emekli Oyun. Onu aldırmayın siz. Kubisz0n Gaming diye bir sitemiz var. Ana sayfaya geçtiğimizde bizi böyle bir merhaba Kubisz0n Gaming, burası en iyisi, buradan ayrılma, eğlence seni bekliyor genç. Açıklama genellikle Minecraft açıldı. Yani Minecraft için açıldı. Oyundan kareler, Minecraft serimiz, buraya Minecraft, buradan bakabilirsiniz. Minecraft serilerimize iletişim deyince bize buraya adınızı mesela Burhan, mailinizi yazın. Mesela konu iletişim, mesajınızı da yazın işte. Ben şu an yazmayacağım. Sayfa sahibiyim, niye kendime mesaj göndereyim? Hay bak. Burası da Facebook sayfamız. 24 dakika mı? Yok. Ne zaman açmışız? Bir saat 2 saat oluyor. Sayfamız hiçbir yere kayıtlı değildir. Bunu beğenin. Ondan sonra YouTube kanalımız. YouTube kanalını bulamadım yemin ediyorum ha. Şöyle youtube.com. Şunu niye yazıyorsun? Belki bir şey. Aa, bu eski kanalımı. Şimdi şunu açalım. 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 Gördüğünüz gibi Kubisz0n Gaming. Buraya geçelim. Geçelim bakalım. YouTube sayfamı şu an bulmuş değilim. Kubisz0n Gaming. Bazılarınız beni şey zannetmeyebilirsiniz. Aklıma getirin.
Türk zannetmiyor olabilirsiniz. Kubisz0n Gaming. Hayır, iptal, adımı değiştirmeyeceğim. Nasıl gideceğim ben sayfama? Nasıl? Sayfama gitmek istiyorum. Neyse siz böyle arayın. Mesela hesap diyelim. Hesap, hesap. Şifre falan gözükmez. Kapat abi. Kapat. Okunmamış, tümü okundu. Neyse işte görebilirsiniz. Videolar dediğimizde hiçbir şey yok. Fotoğraflarımız da yok. Hakkında dediğimizde hiçbir şey bulamazsınız. Hakkındalara hiçbir şey yazamadım. Bu kadar. Yeni kanalımdayım. Arkadaşlar, Allah'ım tipe bak ya. Neyse bu videomuzda bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Yeni kanaldayım. Yeni kanalımız. İnşallah daha ileri gideceğiz. Daha iyilerini göreceğiz. Biz yani ben bunu kendim daha ileri olmak istiyorum yani. Kesin bu. Şu an videoyu 5 dakikaya tamamlayacağım mı? Dediğim gibi sayfa Minecraft üzerine açıldı zaten. Başka profili göster diyelim. Profilimiz böyle. Şunlar falan ve bu kadar. Gördüğünüz gibi işte sitemiz hazır. Şöyle ikide bir oynuyorum ama. Bu sitemiz, ana sayfaya gelin. Ondan sonra bunu beğenin. Bu ne sayfamızdı? Facebook sayfamız. Ve kendi YouTube sayfamı da beğenin. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. 5 dakikaya geçti ya. Neyse. Bu videomuzda bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Daha iyilere, daha yenilere gideceğiz. Sizinle çok gelişeceğiz. Neyse, iyi günler, iyi oyunlar. Hunger Games gelecek. Minecraft üzeri.